Kenshi dünyasında hayatta kalmanın yolu genellikle kılıç sallamaktan ya da köle tacirlerine ruhunu satmaktan geçer. Ama bunlar vizyonsuzların işi. Ben ise bu kirli topraklara medeniyeti, yani gerçek lezzeti getirmeye geldim. Şirketimizin CEO'su ve baş ustası İskender ile tanışın. Bu videoda yamyamların, kutsal ulusun ve açlıktan ölenlerin ustam şifa mı diye sıraya girdi o devasa döner imparatorluğunu kuruyoruz. İskender'in kaynağı şüpheli etlerle Kenshi'nin tozlu sokaklarında nasıl bir lezzet terörü estirdiğini ve bu dükkanı nasıl bir para makinesine dönüştürdüğünü izleyeceğiz. Hikayemiz sınır bölgesinde fakirlerin arasında yaşayan İskender'le başlıyor.
Ananı avradını, şu karizmaya bakın.
Kendisi yıllardır burada ve dilenmekten başka bir çaresi yok. Yani en azından o öyle zannediyor. Bir gün yaşam ile ölüm arasındaki o ince çizgiyi fark etti ve İskender tam da o sınırda hayatta kalmaya çalışıyordu. Madem yaşamak ölümden beterdi, o zaman diğer dünyaya hiçbir şey yapmadan gitmeyecekti. Daha önce cesaret edemediğini yapıp sınır duvarlarından dışarı çıktı. Evet, İskender doğduğundan beri bu duvarların arkasında yaşamıştı. Çünkü dışarıda türlü türlü tehlikeler vardı. Haydutlar, kelle avcıları, tehlikeli hayvanlar ve onu yemeye çalışan yamyamlar. Bir anlık aptal cesaretiyle dışarı çıkıp etrafına baktı. Nereye gideceğini ya da ne yapacağını bilmiyordu. Tek bildiği durmadan koşmaktı. Düz topraklarda koşuyor, dağa tırmanıyor, gözüne taş topraktan başka bir şey çarpmıyordu. Tam o sırada önüne çıkan birileri ona seslendi.
Gördüğünüz gibi bu çocuklarının istilası altındayız.
İskender ilk önce irkildi. İlk defa yabancı birisi ona sesleniyordu. Adamın bağırışlarını önemsemeden koşmaya devam etti. Ama aynı zamanda onların kim olduğunu da merak ediyordu. Eğilerek yavaşça yanlarına yaklaştığında kaçarak en doğru kararı verdiğini fark etti. Buradan daha önce geçmeye çalışanları bayıltana kadar dövmüşlerdi. İskender ilk temel etik kuralıyla karşı karşıya kaldı. Ölü adamları gerçekten yağmalayacak mıydı? Dış dünya bu kadar kötü müydü gerçekten? Peki ya insan... Ya siktir et. İskender oracıkta öyle yatan insanların üstünde ne kadar kıyafet, kılıç ve ket varsa hepsini orasına burasına sığdırdı. Uzun yolculuğun ardından sonunda birkaç barın olduğu küçük bir istasyona varmıştı. Biraz önce ölü insanlardan aldığı eşyaları içerideki barlara satıp yolculuk için birkaç kurutulmuş et ve yolunu bulmak için harita satın aldı. İstasyondaki işlerini bitirip yola çıkacağı sırada kapı önünde baygın haldeki haydutları fark etti. Etrafındaki korumalara şöyle göz ucuyla baktı.
Kimse görmeden.
Pek sorun olmayacağını düşünüp baygın haydutların eşyalarını yağmalamaya başladı. Alabildiği kadar eşyayı alıp istasyondaki barlara sattı. Bu işlemi birkaç defa daha gerçekleştirip cebine fazladan 3-5 ket daha katmıştı. Her ne kadar insanları yağmalamış olsa da yeteri kadar para kazanamamıştı. Belli bir miktar para kazanana kadar istasyonun yakınlarındaki demir madeninde çalışmaya başladı. İskender saatler süren işlemin ardından 20 demir parçası çıkarabilmişti. İstasyondaki bara götürüp tanesi 92 ketten elindeki tüm demirleri sattı. Kazandığı paralarla ilk olarak kurumuş et alıp karnını doyurdu. Sonrasında ise bar masasındaki birisi gözüne çarptı. Yanına gidip havadan sudan konuşup iş arayıp aramadığını sordu. Ön anlaşma için cebindeki 3000 keti adaya verip beraber yakınlardaki demir kaynağına gittiler. Saatlerini demir kaynaklarında beraber çalışarak geçiren ikili ilerleyen saatlerde ise demir kaynağını bırakıp bakır kaynağına yöneldiler. Bir günün sonunda İskender topladıkları bakırları da yanına alıp istasyona yöneldi. Üstündeki tüm bakırları satıp 2000'e yakın ket kazanmıştı. Yemekleri herkesin erişebileceği bir yere koymaları şarttı. Bunun için İskender bardan çanta satın alıp içine yeteri kadar kurutulmuş etle doldurdu. Ada da üstündeki tüm madenleri bara satıp kazandığı parayı İskender'le paylaştı. İkisinin de işleri istasyonda bitmiş, fazlalık malları satmışlardı. Beraber tekrardan yollara çıkıp bakır madenlerine doğru Bu ikili günlerini bakır kaynağında geçirip çıkardıkları madenleri bara satıyorlardı. Kazandığı paraların belli bir kısmını tabii ki de kurutulmuş etlere harcıyorlardı. Paraları belli bir miktarın üstüne çıkar çıkmaz tekrardan yollara koyuldular. Ne de olsa onları bekleyen uzun bir yolculuk vardı. Bu yolculukta ilk karşılarına çıkan yerleşke insanların birbirine bağırıp aşağıladığı bir yerdi. Burası kölelerin çalıştığı maden ocaklarından sadece birisiydi. İnanın bana, bu topraklarda bundan daha fazlası vardı. Saatler sonra ilk yerleşim yerleri gözlerine çarpmıştı. Büyük bir çekingenlikle kapıdaki muhafızlar yaklaştılar. Muhafızlar gayet sakindi. Biliyorsunuz ki Kenshi dünyasında kimin kime düşman olacağını bilemezsiniz. İskender neyse ki beyaz üstün bir erkekti. Rutin bir çanta kontrolünden sonra şehre giriş yapmayı başarmışlardı. Şehirde biraz gezdikleri sırada kapıda ölen hayvanları fark ettiler. Ne kadar deri ve et varsa hepsini cepleyip yakınlardaki bara sattılar. Elde ettikleri ketlerle de birkaç inşa malzemesi satın aldılar. Üstlerinde başka şehirlere gidecek kadar paraları vardı. Fakat İskender daha fazla yolculuk yapmak istemiyordu. Hayal ettiği döner işletmesini burada açabilirdi. Bu plan doğrultusunda ilk iş olarak köşe kuytuda yıkılmış bir evi satın aldı. Biraz önce aldıkları inşa malzemeleriyle evin her köşesini tek tek onarmaya ve evi sağlam bir yapıya çevirmeye başladılar. Saatler süren işlemlerin ardından artık yaşayabilecekleri bir evleri vardı. Zaman kaybetmeden bir araştırma masası kurdular. Bu araştırma masası sayesinde kuracakları işletmenin, yapacakları yemeklerin ve daha da önemlisi kendilerini nasıl savunabileceklerini öğreneceklerdi. Öyle de oldu. Araştırmalara depolama ve satış noktasıyla başladılar. Fakat hala dönerin nasıl yapılacağını bilmiyorlardı. Hatta araştırmalarına devam edebilmek için kitaplara ihtiyaçları olduğunun bile farkında değillerdi. Yani siz düşünün. Bu yüzden de İskender tekrardan araştırmalara devam edebilmek için farklı şehirlere gitmeye karar verdi. Belki bir yerlerden dönerin tarifiyle ilgili bilgi edinebilir ya da kitap bulabilirdi. Aslında İskender'in aklında bir tarif vardı. Fakat bu tarif tahmin edildiği gibi çok maliyetliydi. Çıktığı bu araştırma yolunda yine bir köle istasyonuna denk gelmişti. Ufak bir din kontrolünden sonra içeriye girip biraz dolaşabilmişti. İlerleyen zamanlarda buradaki köleleri kullanıp çiftliklerinde düşük ücretle çalıştırabilirdi. Neyse, yolumuza devam edelim biz. Tabi bu yolculukta hep pozitif şeyler mi oluyor? Tabii ki de hayır. İskender çıktığı bu yolculukta yeri geliyor dayak yiyor, yeri geliyor takım arkadaşı Ada sayesinde hayata tutunuyordu. Ada yaralı İskender'i sırtlayıp yakınlardaki şehre doğru yol aldı. Kapıya yaklaştıklarında ufak bir din kontrolünden geçtiler. Bu da yetmezmiş gibi kutsal rahip adını verdikleri sözde din adamlarıyla sohbet etmeye mecbur bırakılmıştı. Baktı ki söylediklerini onaylamazsa gitmeyecek, rahibin dediği her şeye he he deyip geçiştirdi. Aradıkları ne tarifi ne de kitapları bulabilmişlerdi. Barmenin söylediğine göre kitaplar eski yerleşkelerde olabilirdi. Ada sırtındaki İskender'le beraber yola çıkıp yakınlardaki terk edilmiş karakola bakmaya gitti. İçeriye girdiğinde birbirinden farklı eski aletleri fark etseler de istedikleri şey kitaptı. Biraz daha dolaşıp sonunda birkaç kitap bulmayı başarmışlardı. Fakat bunlar yıpranmıştı. İşlerine yarayıp yaramayacaklarını bilmedikleri için yanlarına alıp yola devam ettiler. Birkaç gün öncesinde maden yapıp sattıkları istasyona uğramaya karar verdiler. Tam yiyecek aldıkları sırada satıcının elindeki kitapları fark ettiler. Evet, aradıkları kitaplar bunlardı. Hemen ellerindeki yıpranmış kitapları satıp yerlerine yeni ve kullanılabilir kitaplar aldılar. Gereğinden fazla kitap ve kurutulmuş et alıp evlerine geri döndüler. Ada hızlı hareketlerle ilk önce İskender'i yere bıraktı.
Sikeceğim yapacağınızı şey ya.
Sonrasında ise yanında getirdiği kitapları da alarak araştırma masasında araştırmalara başladı. Araştırabileceği ne kadar şey varsa hepsini tek tek araştırmaya başladı. Depolama alanları, talim kuklaları, kale duvarları gibi akla gelebilecek her şeyi öğrenmek istiyorlardı. Ada tek de olsa araştırmalara başlamış, hatta sıra sıra ilerlemişti. Günlerce süren bu çalışmalarında birçok yeni şeyi öğrenmiş olsa da tek başına ilerleyemeyeceğinin farkındaydı. Bunun için yakınlardaki bara giderek boş boş oturan Ay adındaki birisini daha gruba kattı. Evet, Belki grubun lideri İskender'in bu durumdan haberi yoktu. Fakat adanın başka yapabileceği bir şey de yoktu. Çünkü araştırmalara devam edebilmesi için kaynak gerekliydi. Ve bu kaynak sadece kitaplardan oluşmuyordu. Anlayacağınız paraya ihtiyacı vardı. Ada yeni elemanı da yanına alarak şehrin hemen yakınlarındaki demir kaynağına yerleştiler. İskender ise daha yeni kendine gelebilmişti. Hemen toparlanıp yarım kaldığı işe devam etti. Tabii ki de yeni yerler bulması ve yeni malzemeler elde etmesi gerekiyordu. Bu yolculukta pek de bir şey bulamayınca ekibinin yanına geri geldi. İskender demir madeninin para etmediğini biliyordu. Bu yüzden etrafa dikkatlice bakıp bakır madeni aradı. Fakat istediği madeni bulamayınca yeni madenleri aramak için yine yola çıktı. Büyük bir nehrin yanında koşarken bir maden ocağını fark etti. İçeriye girmeden uzaktan biraz izledi. Buradaki madenleri kullanamazdı. Çünkü hepsi kutsal ulusa aitti. İskender nehrin yakınlarındaki toprakları gözlemlemeye başladı. Bu toprakların altı su yatağı olduğu için yüksek oranda verimlilerdi. Bunu bir yere not alıp şehre doğru koştu. Şehrin içindeki bara girip etrafa biraz bakındı. Tam o sırada masanın birinde birisini gördü. Yanına gidip havadan sudan konuştuktan sonra ekibe katılıp katılamayacağını sordu. Eleman para isteyince İskender vazgeçip yeni kişiler bulma umuduyla yollara koyuldu. Birkaç saatin ardından havanın iyice sislenmeye başladığını fark etti. Sis adaları verdikleri bu toprakların ne olduğunu henüz bilmiyordu. Koştuğu sırada bir anda etrafında yenmiş insanların iskeletlerini gördü. Daha da kötüsü tam arkasında bu şaheserlerin sahipleri vardı. Hem de İskender'i fark etmişler ve peşlerinden yam yam gibi koşturmuşlardı. İskender durumu ayıkır ayıkmaz bacaklarını götüne vura vura koşmaya başladı. İnanın bana İskender'in daha önce bu kadar hızlı koştuğunu görmemiştim. En sonunda yerleşim yerine varmayı başarmıştı. Hem de tek parça ve ısırık izi olmadan. Şehrin içine girer girmez etraftaki insanları gözlemlemeye başladı. Ne de olsa buradan tek başına çıkmak istemiyordu. En az bir iki kişiyi de yanında götürüp ekibini büyütecekti. Şehrin merkezinde bulunan barlardan birisine girerek içerideki insanlarla sohbet etmeye başladı. 1, 2 derken 3 kişiyle konuşmasına rağmen tek bir kişi bile buradan dışarı adım atmak istemiyordu. Yamyam korkusundan dolayı insanlar buraya sıkışıp kalmışlardı. İskender sokak sokak geziyor, ekibine katılacak birilerini arıyordu. Tam o sırada arkasından birisi seslendi. Tek duyduğu Bip sesiydi. İskender kısa bir selamlamanın ardından ekibe katılıp katılamayacağını sordu. Bip kararlıydı. Güçlü olmak istiyordu. Bu adaletsiz dünyada başka bir şekilde hayatta kalamayacağının farkındaydı Bip. İskender'le bu topraklardan gitmeyi kabul etse de hala sayıları çok azdı. Diğer barlara gidip insanlara tek tek sordu. Sonunda Bip dışında iki kişiyi daha buradan gitmeye ikna edebilmişti. 4 kişi uzun bir yolculuğun ardından sonunda yamyamların olduğu sis adalarından çıkmayı başarmışlardı. Bırakın hayatta kalmayı, tek bir yerlerinde bir ısırık bile yoktu. İşte ben buna başarı derim. Şehre vardıklarında Bip'i dışarıda bırakmak zorunda kaldılar. Çünkü bu millet Bip gibi canlılara karşı ve köleleştirme eğilimindeler. Bido nasıl girebiliyor diye soracak olursanız Bido giydiği kıyafetler sayesinde kamufle olabiliyordu. Tabi şimdilik. İskender şehre girer girmez boşalan erzak çantasını doldurdu. Ekibi iyice büyütmüş, hepsine yetecek kadar erzak depolaması gerekiyordu. Ada ise farklı bir şeyi amaçlıyordu. Yakınlardan geçen boğa sürüsünü gözüne kestirmiş, bilerek bir iki tanesine saldırmıştı. Bu sayede boğaların kendisine saldırmasını sağlamış, şehrin kapısına yaklaşarak da muhafızların dikkatini çekmişti. Muhafızlar canlarını dişlerine takarak tek tek boğaları indirirken Ada ise köşede durup festivali izliyordu. Tüm boğaların yerde olduğuna emin olup tek tek derilerini ve etlerini çıkardı.
Yakınlardaki bir diğer şehre giderek üstündeki tüm malları satmış, biraz erzak almıştı. Bununla da yetinmeyip inşaat için gerekli olabilecek malzemelere baktı. Evet, almadı, sadece baktı. Tam şehirden ayrılacakken barlardaki birkaç insanı fark etti. Onları da ekibe katıp evlerine doğru koşmaya başladılar. Bu sırada ekibin diğer üyeleri bakır ve demir kazmaya devam etmişler. 10.000'e yakın ket kazanmışlardı. İskender elindeki malzemelerle ilk önce iki tane sandık kurdu. Bir gün lazım olabilir düşüncesiyle derileri, etleri ve madenlerin bir kısmını depolamaya karar verdiler. Evin ilk katını araştırma, mutfak ve depolama alanı olarak kullanacakken üst katı ise tam bir talim odası yapmayı düşünüyorlardı. Hatta talimlere başlayabilmek için birkaç farklı makine kurup ilk denemeyi de CEO'muz İskender Bey gerçekleştirmişti.
Al ulan motivasyon. Yapma lan ajitasyon.
Evdeki inşaatları bitirir bitirmez yakınlardaki şehrin yolunu tuttu. İnşaat malzemeleri satan dükkanı bulup işine yarayabilecek demir plakalardan ve araştırma için gerekli olan kitaplardan satın aldı. Tekrardan evine dönen İskender aldığı demir plakaları kullanarak üst kata yakın talim kuklaları yerleştirdi. Şu ana kadar ekip üyelerine yetecek miktarda para kazandıkları için ekibin üyeleri tüm zamanlarını talim odasına geçirmeye başlamıştı. İskender ise karargahın en önemli savunmasını bulmak için tekrardan koşmaya başladı. Evet, insanlara dövüş ve güç talimi vererek karargahı savunabilirdi. Fakat bu %100 koruma sağlamadığı için daha farklı bir şey bulma peşindeydi. İskender monte edilebilir yayları istiyordu. Bu sayede düşmanları karargaha girmeden ağır yaralar alacak, hayatta kalanları ise savaşçı olanları indirecekti. İskender farklı toprakları teker teker gezmiş, hiçbir yerde aradığını bulamamıştı. Olumlu tarafından bakacak olursak en azından farklı topraklardan farklı canlıları ekibine katmıştı. Ama bir problem vardı. Yeni üyelerin çoğu ulusun köleleştirmek istediği canlılardan ibaretti. Bu yüzden akıllarına farklı bir fikir geldi. Ada tüm kovan canlılarını alıp diğer şehre doğru yola çıktı. Kovan canlıların yanında normal bir insan olduğu için muhafızlar pek bir şey dememişti. Sonuçta içeriye gizlice sokacak halleri yoktu. Aslında bunu farklı bir videoda deneyebiliriz ama her neyse. İskender kazdıkları madenleri tek tek satıyor, elde ettikleri paralarla inşa malzemeleri alıyordu. Nehrin kenarına uygun gördükleri bir yere inşa planlarını çizdiler. Tam inşaya başlayacakları sırada kutsal rahip ve adamları ekibi ziyaret etti. Zin ekibe yeni katıldığı için üstünde kutsal alevi kitabı yoktu. Kutsal rahip bu seferlik affetmiş olsa da adamı ayaküstü dine bağlamıştı. İskender dışarıda bir yere yerleşmenin zamanı olmadığını düşünüyordu. Bunun için bütün inşaat emirlerini iptal ettirdi. Yeni araştırmaların önünü açabilmek için güncellenmiş araştırma masasını kurdular. Sonunda aradıkları o araştırmayı buldular. İskender'in farklı topraklara gezerek edindiği bilgileri ve yeni araştırma masasının teknolojisi birleşince sonunda monte edilebilir kundaklı yayı bulmuşlardı. Bununla da kalmayıp deneme yapabilmek için evin içinde ufak bir ocak kurdular. Dönerin tariflerine baktıklarında sadece ekmek ve et gerekiyordu. İskender ilk denemeyi yapabilmek için bara gidip bir poşet ekmek aldı. Tam depoya gidip etleri aldığı sırada farklı bir fikir geldi. Bu etler yabani boğalardan elde edilmişti. Yabani boğalarla savaşmak hem çok zordu hem de çok tehlikeliydi. İskender buna başka bir çözüm bulacaktı. Hemen şehirden çıkıp koşmaya başladı. Kısa bir süre sonunda nehre vardı. Bir grup nehir raptorunun dikkatini çekip yakınlardaki şehrin muhafızlarına sığındı. Bu sayede hem yorulmadı hem de kılıç sallamadı. İskender yerde yatan tüm kokuşmuş etleri ve derileri çantasına atarken ekibin diğer üyeleri ise evin en üst katına taret talim cihazlarının inşasına başlamışlardı. Elde ettikleri kokuşmuş etlerle birlikte ocağın başına geçip ilk dönerlerini yapmaya başladı. Evet, tam da hayallerindeki gibi olmadı ama en azından bir yerden başlamıştı. Kokuşmuş etler sayesinde et masraflarını sıfıra indirmiş olsa da ekmekleri kendi üretemediği için hala masrafları çoktu. Tombik ve lavaş dürüm olarak iki farklı tür çıkarmıştı. Lavaş dürüm tombik dürüme göre daha pahalıydı. Yani bildikleri sadece buydu. Kısa bir maliyet hesaplaması yaparsak ekmeğin tanesinin 263 ket olduğunu düşünürsek bu iş İskender'in hayal ettiği kadar para kazandırmayacaktı.
Tabi ekmekleri de kendi üretirse işler değişebilirdi. Bunun için bara gidip alabildiği kadar inşa malzemesi aldı. Büyük bir karargah kuracak, bir yandan kokuşmuş et için savaşırken bir yandan da tarım yapacaktı. Ekip üyeleri evin çatısına kurulan tarat talimleriyle vakit geçirirken İskender ise buğday tarlasının araştırmaları için yakınlardaki çiftliklerden birisine gidip saman aldı. Araştırma için şarttı. Bir an önce eve dönüp araştırmalara kaldığı yerden devam etti. Bu sırada Lara ise diğer bir ulusun topraklarına gidip savaşacak eleman arıyordu. Girdiği ilk barda istediği gibi 3 kişiyi bulmuştu. Avra, Ruko ve Jespot. Bunlar ekibin savaşçıları olacaktı. Tabi şimdilik planlanan durum buydu. Günler geçmiş, araştırmaları iyice ilerlemişti. Araştırmalarını bir adım ileriye taşıyabilmek için daha teknolojik masa inşası yapacaklardı fakat masayı sığdırabilecekleri bir alan yoktu. Zaten şimdiye kadar öğrendiklerini hayata geçirmeleri gerekiyordu. Ada aldığı tüm yemekleri sandığa bırakıp inşa malzemeleri çantasına attı. Haritasını çıkartıp karargah kurabilecekleri bir alan seçti. Bu sırada yeni savaşçı üyeleri eve varmış, hatta talimlere başlamışlardı. İskender ve Ada aldıkları inşa malzemeleriyle birlikte nehrin kenarında uygun gördükleri bir konuma plan yaptılar. Bu karargahı korumak elbette zor olacaktı. Fakat işleri kolaylaştırabilmek için iki kapılı giriş yapacaklardı. İlk önce iç kapıyı inşa ettiler. Sonrasında duvarlara çıkabilmek için rampalar ve ardından da geriye kalan tüm duvarlar.
Ne oluyor lan?
Yakınlarda bakırın fazla olduğu topraklara bakır madeni inşa ettikleri sırada bir başka dini lider kapılarını çaldı. İskender yapım aşamasında olan karargah için şimdilik kimseyle ters düşmek istemiyordu. Bunun için adamı dikkatlice dinleyip söylediği her şeye he he deyip geçiştirdi. Dinciler gider gitmez ekip tekrardan işlerine devam ettiler. Birisi üst tarafa güç odası kurarken diğeri ise ana karargahın olacağı evi kuruyordu. Güç odasının tam önüne iki tane sabit rüzgar paneli inşa ederken bir tane hareketli rüzgar paneli inşa ettiler. Tabi rüzgar enerjisini yakıta çevirebilmek için jeneratörler şarttı. Ada karargahın baskın yiyebileceğini öngörüp bardan kiraladığı adamlarla inşa alanına ilerlerken tam da tahmin ettiği gibi olmuştu. Karargahın önünde bir grup haydut saldırmak için geri sayım yapıyorlardı. Haydutlar ve adanın getirdiği korumalar karşılaşmış, ortalık savaş alanına dönmüştü. Adanın getirdiği muhafızlar yeterli olmamış, ekibin bir diğer üyesi de muhafız kiralayıp karargaha getirmişti. Muhafızların birçoğu sakatlanmış olsa da sonuçta paranın karşılığını almaları gerekiyordu. Bunun için dışarı çıkıp nehir raptorlarıyla savaşmaya başladılar. İskender buğday tarlalarının inşası için gerekli olan samanları yakınlardaki çiftlikten satın aldı. Fakat çantası olmadığı için 4 tane saman sığdırabiliyordu. Bundan daha da kötüsü tek bir buğday tarlası için 60 tane buğday ihtiyaçları vardı. Bu sırada kiraladıkları koruyucular kafayı yemiş, etrafa saldırmaya başlamışlardı. Bir iki tanesi değil hepsi kafayı yemiş, duvarları falan yıkıyorlardı. Koruyucular sonunda gitmiş, İskender ve Ada yıkılan duvarların inşasına başlamışlardı. Sabaha doğru bir başka baskın daha yemişlerdi ama bunlar ne haydut ne de suçlulardı. Sebepsiz yere kutsal ulus muhafızları tarafından yağmalanmışlardı. Ekip üyeleri bir kenarda oturup izlemekten başka bir şey yapamıyorlardı. Çünkü yapamazlardı. Hayır, tüm bu olanlar yetmezmiş gibi sırf kovan üyesi diye aralarından birisi kutsal ulus tarafından kovalanmıştı. İskender buğday tarlaları için gerekli olan samanları tek başına taşıyamayacağını fark edince çiftçiden bir tane boğa alıp adını Kenshi dünyasında daha önce hiç duymamış olabileceğiniz Sarı Kız adını verdi. Sarı Kız'a bir çanta alıp tüm buğday samanlarını çantaya attı. Ada ise yakınlardaki şehre giderek monte edilebilecek taretler için yay çeliği ve demir plakalardan satın aldı. İskender karargaha gelir gelmez hayvanı yüklediği tüm buğdayları kullanarak ekin alanlarını tek tek inşa ediyordu. Tabi bu ekin alanları için su kuyusu olmazsa olmazdı. Şehirdeki taret talimi gerçekleştiren ekip üyeleri de yavaştan karargaha doğru ilerlediler. O günün akşamında karargahın kapısını açık unutan ekip büyük bir sürprizle karşılaştılar. Hiç vakit kaybetmeden ayaklarına kadar gelen dönerleri bir güzel kesmeye başladılar. İskender karargaha gelir gelmez sarı kızla beraber getirdiği samanları kullanarak diğer tarım alanlarının inşasına girişti.
Diğer üyeler ise artan baskılardan ve tehlikelerden dolayı taretlerin montajını hızlandırdılar. Hatta tam o sırada farklı bir nehir raptor grubu kapıya dayanmış, içeri girmek için ortalığı yıkıyorlardı. Ekip üyelerinden iki tanesi taretlerin başına geçerek kapıya dayanan raptorları tek tek indirmeye başladılar. Raptorlar yetmezmiş gibi bir de üstüne başka bir grup insan geldi. Bunların kim olduğunu ya da ne istediklerini bilmiyorlardı. Bence kendileri bile ne istediklerini bilmiyorlardı çünkü kapıya gelip bağırıp kaçtılar. İskender dışarı çıkarak indirilen raptorların kokuşmuş etlerini ve derilerini topladığı sırada farklı bir raptor sürüsü koridora sızmıştı. Hemen anın kapıyı kapatıp taretlerin başına geçtiler. Şehirden yola çıkan savaşçı ekibi de tam zamanda karargaha varmışlardı. Taretlerin raptorları indirmesini beklemeden saldırıya geçtiler. Göğüs göğüse çarpışan gruptan birkaç kişi yaralanmış olsa da en azından kokuşmuş et depoları doldurulmuştu. Tarım alanlarına yakın çiftlik evi tarzında bir yerin inşası şarttı. Bunun için kolları sıvayıp tarım alanlarının hemen yanına bir bina inşası planladılar. Neredeyse burada geçirdikleri her gün farklı bir grubun saldırısına uğruyorlardı. Yine nehir raptorları tarafından taciz edilen ekip taretlerin başına geçerek tek tek indirmeye çalıştılar. Nehir raptorları pek bir hasar veremeden indirilmişler. Yine kokuşmuş etleri ve derilerini alarak depolarına kaldırmışlardı. Tüm bu olaylar bittiğinde çiftlik evinin kurulumunu gerçekleştirdiler. Ne de olsa içeriği tam bir çiftlik evi gibi yöneteceklerdi. Evin içini buğday samanlarının ve etlerin depolanacağı alanları, ekmeklerin ve dönerlerin yapılacağı ocakları inşa ettiler. Dışarıya ise toplanan buğdayları una çevirmek üzere tahıl silosu yaptılar. İskender kutsal ulusun artan baskılarından dolayı yanlarında taşımak üzere kutsal alevi kitabı aldı. Kutsal kitap dışında araştırmaları ilerletebilmek için kitaplar, inşaatlarda kullanmak için inşaat malzemeleri alıp sarı kıza yükledi. Burada işini bitirmiş, tam dışarı çıkacakken köşede oturan elemanı fark etti. İskender'in ekmek yapmak için daha fazla tarlaya ve tarla içinde daha fazla çalışana ihtiyacı vardı. Bu yüzden kadını hiç düşünmeden ekibine kattı. Evet, aç karnını doyurmak için çalışacak birisi daha. Karargaha yaklaştıkları sırada İskender'in aklına bir fikir geldi. Yeni aldığı elemanın yanına çağırıp sarı kızdaki tüm malları ona verdi. Sen bunları al karargaha git, ben de sarı kızla beraber tarım alanları için buğday samanları almaya gidiyorum dedi. Yeni eleman tüm malları sırtlamış, hemen yakınındaki karargaha girecekken kapının dışındaki birilerini fark etti. Kapının dışında duranlar toz haydutlarıydı. İçeridekilerin dışarı girip onlarla konuşmalarını istiyorlardı. Normalde taret ve savaşçılarla beraber toz haydutlarını yerle bir edebilirlerdi fakat yeni eleman hala dışarıda ve karargah çok yakındı. Eğer saldırırlarsa yüksek ihtimalle ilk hedef o olacaktı. Taşıdığı malzemeleri düşünecek olursak bu pek de mantıklı olmazdı. Zin dışarı çıkarak toz şefiyle konuştu. Şimdilik iki ket vermeyi kabul etti. Tabi bu ilk ve son olacaktı. Ama toz haydutları bundan haberi yoktu tabii ki de. Yeni eleman güvenli bir şekilde karargaha girebilmişti. Fakat bu sefer de farklı bir haydut grubu kapıdaydı. İki taraftaki taretlerin başına geçen ekip üyeleri haydutları tek tek indiriyorlar. Bir tanesine bile ıskalamıyorlardı. Sayıları azalınca da kaçmalarını engellemek için kapıyı bilerek açtılar. Kapının açıldığını gören haydutlar içeriye koşsalar da daha beter bir şey onları bekliyordu. Bir anda arkadaki kapı kapanmış, taretlerin altında yalnız kalmışlardı. Haydut tehlikesinin geçmesiyle birlikte bütün ekip taretleri bırakıp eski işlerine kaldıkları yerden devam ettiler. Orek yeni eleman olduğu için biraz çekingen davransa da yavaş yavaş duruma ayak uyduruyordu. Tarım alanlarında çalışıp İskender için ekmek üretmeye başlamıştı bile. Diğerleri ise sınırları içerisinde bulunan demir madenlerini kazarak elde ettikleri demirleri demir rafinesinde demir plağa çeviriyorlardı. Kazılan madenler ve işlenen cevherler o kadar artmıştı ki artık yeni depolama alanları şarttı. Tarım başarılı sonuç vermişti. Kuyudan çıkarılan sularla tarım alanları sulanıyor. Hasat edilmeye hazır buğday samanlarını alıp tarım filosuna koyarak una çeviriyorlardı.
Elde edilen saman unlarıyla fırında bir güzel ekmek yapıyorlardı. Sonunda İskender'in hayali olan dönerler bir bir yapılmaya başlanmıştı. Orek ekmekleri ve kokuşmuş etleri kullanarak ilk üretimleri gerçekleştirdi. Depolardan birisine sadece dönerleri ayırdılar. Bu depoya konulan dönerleri yemeleri yasaktı. Hem sağlık açısından hem de bu dönerler satılacaktı yani. Tam o sırada dışarıdan gelen gürültüyle birlikte Ada ve İskender dikkatlerini oraya çevirdiler. Bu gelenler toz haydutlarıydı. Günler öncesinde aldıkları haracı tekrar almaya gelmişlerdi. İskender ve Ada büyük bir dikkatle dinleyip pek de umursamadılar. Ne de olsa buraya saldırmak onlar için büyük bir tehlikeydi. İskender tüm ekibi çağırıp taretlerin başına yerleştirdi. Toz haydutları duvarların üstünden gelen okları umursamıyorlar, saldırıya devam ediyorlardı. Sayıları çok azalınca yine kaçmamaları için kapıyı açıp geri kapattılar. Bu şekilde saldıran tüm haydutlar temizlendi. Ada hasar alan kapının onarımıyla uğraşırken İskender ise haydutların üstlerindeki tüm malları sarı kıza yükledi. Hatta savaşçı grubundaki tüm adamlarına bu kıyafetlerden ve zırhlardan dağıttı. Döner depoları yavaş yavaş dolmaya başlamıştı. İskender de yavaştan yakınlardaki şehre giderek gözlem yapmayı düşünüyordu. Sarı kızı da yanına alan İskender ilk önce barlara uğrayıp dükkanı devredip devretmeyeceklerini sordu. Hepsinden hayır cevabını alınca da etrafta boş bina aramaya başladı. Sonunda kapının hemen yanında küçük yıkık bir bina buldu. 1500 ket karşılığında satın alıp sarı kız ile getirdiği inşaat malzemeleriyle onarıma girişti. Dükkanın tam ortasına tezgah kurup arkaya da depolama için sandıkları yerleştirdi. Bu sırada çiftlikte üretim hızlanmış, dükkana döner yetiştirmek için uğraşıyorlardı. İskender büyük bir hızla çiftliğe gelip üretilen tüm dönerleri sakıza yükledi. İlk satış için çok heyecanlıydı. Sonunda hayallerindeki işi yapabilecekti. Bunca acı, bunca keder, bunca emek sonunda meyvesini verecekti. Neredeyse tüm gün müşterilerin gelmesini bekledi. Ara sıra bir iki tane müşteri gelse de yeteri kadar paraları olmadıkları için vazgeçip geri gitmişlerdi. İskender moralini bozmadan satışına devam etti. Bir sonraki gün daha fazla dayanamamış, yakınlardaki bara giderek dönerlerin satış fiyatını sormuştu. İskender kendi dükkanında dönerin tanesini 686 kete satarken bar ise 343 kete alıyordu. Tam anlamıyla yarı fiyatını alıyorlardı yani. İskender birkaç gün daha bekleyip ortamı gözlemledi. Sadece tek satış yapabilmiş, morali iyice bozulmuştu. Dükkanda ne kadar döner varsa hepsini götürüp bara satmaya karar verdi. Belki ilk etapta yarı fiyatına satacaktı fakat sonraki zamanlarda kendi dükkanında tam fiyatına satmayı başarmayı umuyordu. İskender ekibinden işleri hızlandırmalarını ve o gelinceye kadar depoları doldurmalarını istedi. Büyük bir yolculuğa çıkacaktı. Dönerin en iyi satış fiyatını öğrenebilmek için farklı topraklara gitti. Gittiği topraklarda yeni tanıştığı insanları ekibine katıyor, daha uzun serüvenli maceralara çıkıyordu. Günler geçmiş, karargah baskın üstüne baskın yemişti. Bunca baskına rağmen tek bir hasar bile almayan ekip yakınlarda İskender ve yeni üyelerini fark etmişlerdi. Bir de İskender bu serüvende bazı düşmanlar edinmiş. Hatta onca yolu peşlerindeki haydutlarla beraber gelmişlerdi. Tarım alanları büyümüş, ekmek üretimi çok üst seviyelere çıkmıştı. Artık ekmekten yana hiçbir sorun çekmiyorlardı. Fakat daha kötü bir durum vardı. Evet, belki ekmek üretiminde sorun yoktu. Fakat et konusunda çok büyük problemleri vardı. İskender bu elzem hatayı düzeltmek için dışarı çıkarak etrafta ne kadar nehir raptoru varsa hepsini üstüne çekiyordu. Üstüne çektiği nehir raptorlarını karargahın önüne getirerek taretlerin tek tek avlamalarını izliyordu. Büyüyen bu harika sistem sadece toz haydutlarının değil, farklı topraklardaki çapulcuların da dikkatini çekiyordu. Bütün ekip ellerindeki işleri bırakıp taretlere geçtiler. Haydutların sonunun ne olduğunu söylemeye gerek bile yok bence. Hayatta kalanlar köle yapılmak üzere kafeslere tıkıldılar. Geri kalanlar ise öbür dünyaya gittiler. İskender 3 farklı depodaki tüm dönerleri sarı kıza yükleyip ilk büyük toplu satış için şehre yol aldı. Hedefi ilk başta kendi dükkanında satabildiği kadar döner satmaktı. Düşlediği gibi de oldu. Dönerlerini şehirdeki insanlara satmayı başarmıştı. Ne yalan söyleyeyim, İskender günlerce dükkanın başında bekledi. Tabi bu sırada çiftliktekiler üretime devam etmişler.
Yarım kalan ürünlerle beraber daha fazlasını üretmişlerdi. İskender günler sonra tüm mallarını toptan satmıştı. 55 gün gibi kısa bir sürede neredeyse sıfırdan 300 bin kete kadar çıkmayı başarmıştı. Tabi daha yapacak çok şey vardı. Mesela gözüne kestirdiği şehirlerde tek tek dükkan açıp büyük bir dönerci imparatorluğu kurmak gibi ya da bazı ürünlerin satılmasının yasak olduğu bölgelere yetiştirdiği ürünleri gizlice sokup satmak gibi. Bunlardan hangileri gerçekleşir bilemeyiz. Tek bildiğim şey bu videoyu beğenmeniz takdirde devamının gelecek olması. Sağlıcakla ve mutlulukla kalın.